Bakın hırsız bey, çok usulsüz oluyor bu iş.
İyi oluyor, iyi oluyor. Hadi sen başla işlemlere.
Yalnız salon birazcık dar gibi, azıcık geniş olsaymış.
Böylesi daha iyi oğlum. Büyük evi ısıtmak zor olur, bana yeter.
Abi, arada sırada anahtarı verirsin değil mi? Hani anlarsın ya. <laughs>
Başlasana işe. Aç, yaz. Heh.
Ne yapıyor bunlar Nuri?
Ya kardeşim size normal hırsız gibi üç beş eşya alıp gitsenize, ev çalmak nereden aklınıza geldi?
Eşya taşımak zor geliyor be abi.
Birer imza.
Hayatta atmam.
Hayatta atmazsan hayatta kalamazsın. Şimdi söyle bakalım, ev mi hayat mı?
Ev. E, hayat.
Doğru seçim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sen ne diyorsun be?
E, kusura bakmayın, ağız alışkanlığı.
Pizza geldi.